Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Mehmet Akif Ersoy Evi. Yolunuz Çanakkale'ye düştüyse, Ezine'den de geçiyorsanız size Ezine'ye yirmi sekiz kilometre uzakta bulunan Bayramiç ilçesindeki Mehmet Akif Ersoy'un çocukluğunun geçtiği evi ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Google haritalardan Mehmet Akif Ersoy Evi Müzesi konumunu bulup Bayramiç'te bulunan bu müzeyi ziyaret edebilirsiniz. Aracıyla gelen ziyaretçiler etrafta bulunan dar sokaklarda araçlarını ücretsiz olarak park edebilirler. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi olan İstiklal Marşı'nın şairi Mehmet Akif Ersoy'un anıları Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde çocukluğunun bir bölümünün geçtiği evde yaşatılıyor. Buhara'dan Anadolu'ya gelen bir ailenin kızı olan Emine Şerif Hanım ile medrese hocalarından Kosova doğumlu Mehmet Tahir Efendi'nin çocuğu olarak bin sekiz yüz yetmiş üç yılında dünyaya gelen Mehmet Akif Ersoy, yüzmeyi, güreş yapmayı öğrendiği Bayramiç'te hafızlığa da ilk adımını attı. Babasından on bir yaşına kadar kaldığı bu şehirde Arapça dersleri aldı, ilk öğretimini tamamladı. Haftanın yedi günü ziyaretçilerini ağırlayan Mehmet Akif Ersoy evinin giriş katında Emine Şerife Hanım'ın masa başında oturduğu anı simgeleyen balmumu heykeli bulunuyor.
Müzenin ikinci katında ise Mehmet Tahir Efendi'nin sedirde oturduğu an ile Mehmet Akif Ersoy'un on bir yaşındaki hali canlandırılıyor. Ayrıca bu kattaki özel odada Akif'in çalışma masası başında yazdığı yazıları kontrol edip gazete okumasına ilişkin canlandırma yer alıyor. Nüfus cüzdanının büyük boy basılı halinin bulunduğu masanın diğer köşesinde ise Ersoy'un bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz otuz üç yılları arasında yayımladığı yedi şiir kitabındaki şiirleri bir araya getiren Safahat adlı eseri görülüyor. Akif'i anlatan yüzlerce kitabın yanı sıra kendisine ait çok sayıda fotoğraf ve ilk kez milletvekili olduğu gün çektirdiği orijinal vesikalık fotoğrafının da yer aldığı müzenin diğer bölümlerinde ilçede yaşayanların getirdiği çok sayıda antika eşya ziyaretçilerini karşılıyor.
Akif on bir yaşına kadar ikamet ettiği Bayramiç'ten Karşıyaka Camisi'nde görev yapan babasının tayininin çıkması nedeniyle ailesiyle İstanbul'a göç etti. Ailesinin yaşadığı ev ise Bayramiç Belediyesi tarafından satın alınarak Türkiye'nin ağır sanayi kuruluşlarından İçdaş ile hazırlanan protokol kapsamında iki bin on altıda yeniden inşa edildi. İki katlı bu ev, Akif'in anılarının yaşatılması amacıyla müzeye dönüştürüldü. Mehmet Akif Ersoy Evi Müzesi haftanın yedi günü açık olup saat dokuz ile akşam on dokuz arasında ücretsiz olarak ziyaret edilebilir.